Gelelim kiralık sektörüne. Gerçekten Hollanda'nın en büyük problemlerinden bir tanesi kiralık ev bulmak. Kiralık ev bulmak günden güne zorlaşıyor Hollanda'da. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde kiralık ev sayısı yüzde otuz beş azalmış Hollanda'da. Yani daha zorlaştı iyice. Hollanda genelinde kiralık ortalama bir ev, Hollanda genelinde bu şehir baz olarak alınmıyor, bin sekiz yüz euro civarında. Ortalama bir ev kirası. Kiralanan konutun büyüklüğü ortalama Hollanda genelinde seksen beş metrekare. Peki ne gibi etkenler var burada? Ona bakalım. Arz eksikliği nedeniyle iki bin yirmi dört yılında hükümet yüz bin yeni konut yapmak istemiş. Fakat bu rakama ulaşamamış maalesef hükümet. seksen iki bin konutta kalmış iki bin yirmi dört yılında. Planlanan konut sayısına ulaşamadığı için bir arz yetersizliği var. Yüksek vergi ve kira düzenlemelerinden dolayı elinde birden fazla evi bulunan ve kiraya veren kişiler bunları satılığa çıkarıyorlar. Böylece kiralık ev sayısı da azalıyor. Az önce bu konuya değinmiştik. Kiralar gelir içinde yüzde kırk ellilere denk gelen bir orana geldiler artık Hollanda'da. Gelirinizin yüzde kırkı veya ellisi kiraya gidiyor yani. Bu da bayağı zor bir durum oldu artık. Ev sahibi olmak da çok zorlaştı. Burada gençler için çok büyük bir sorun ortaya çıkıyor. on sekiz yaşına giren bir genç, e, sosyal konutlara yazıldığı zaman bekleme süresi yedi yıldan on dokuz yıla kadar çıkabiliyor, İstediği şehre göre. Tabi biliyorsunuz sosyal konutları da herkes alamıyor. Bunu daha önce başka bir videomda paylaşmıştım.